Evet arkadaşlar, bugün yanımda Ali Bey var. Ali Bey'i çok kısa tanıtmak istersek, e, Ali Bey iş insanı, Emekli iş insanı, oğlu var.
Evet. Emekli.
<laughs> Bir tane oğlu var.
Evet.
Zamanında aldığı, büyüttüğü, beslediği, mamasını verdiği bir arabası var.
Evet.
Şimdi bizim oğlunuz hakkında e, bilgi almamız mümkün müdür Ali Bey?
Tabii efendim. Tabii. bin dokuz yüz doksan altı model. Biz bin dokuz yüz doksan sekizde almıştık. Rahmetli babamıza makam aracı olarak kullanmak üzere İstanbul Ankara üzerinde, Ankara İstanbul seyahatlerinde kullanılıyordu. Uçak yerine bunu tercih ediyorduk daha çok. O zaman fazla trafikte olmadığından iki buçuk üç saatte Kızıltoprak'tan Ankara'ya giriş yapabiliyorduk. Bizim için çok iyi oluyordu.
Peki bu arabayı aldığınız dönemde bu arabanın şu anki konumunu e, açıklamak istesek ne olurdu?
E, O zaman devlet büyüklerinin kullandığı araçtı. E, Başbakanın kullandığı, Cumhurbaşkanı bunu kullanıyor muydu? Yok. Cumhurbaşkanı daha eski araç kullanıyordu. Başbakanlar kullanıyordu o zaman ve bakanlar kullanıyordu. E, zamanın en iyi aracıydı.
Peki Ali Bey, arabanız e, şoförlü mü kullanıldı şu ana kadar, şoförsüz mü kullanıldı, nasıl kullanıldı? Biraz açıklar mısınız?
Babamın döneminde e, şoför kullanıyordu. Ancak hafta sonları ailece kullanıyorduk. Hatta sizler küçükken sizler de içerisinde bulunuyordunuz. Efendim, e, baba rahmetli olduktan sonra biz de emekliye ayrıldıktan sonra kendimiz kullanıyoruz artık. Şoför kullanmıyor şu anda. Ama zamanında şoför kullanıyordu.
Evet, biraz da arabanın iç detaylarından bahsedelim. Arka koltuğa geçtik. Önce burada bir küçük küllüğümüz var. Tamam, burada küllüğümüz mevcut. Koltuk ısıtma soğutma oluyor sanırım, yanlış bilmiyorsam. Aynı zamanda burada e, hala iki bin yirmide faal olan aracın e, koltuğunu yatağa çevirme modu da var mevcut. Çekersen. Mesela böyle görüldüğü üzere.
Görüldü. Çok.
Böyle yatıyorsun, işte şey yapıyorsun. Genellikle burada şoför olunca oturanlar amcamın yerinde <laughs> oturmuş oluyor.
Evet.
Ondan sonra kol dayamamız mevcut. Kol dayamasını açtığımız zaman bardaklık iki adet ve burada e, yiyeceğinizi koyabileceğiniz yer mevcut.
Gördüğünüz gibi. Onun dışında burada bir ayna, bir adet aynamız var. Böyle açılıyor normalde. Evet, açıldı. Burada amcam demek ki toplantılara giderken, he amca böyle yapıyor muydun?
Evet. Ben daha evvel hazırlanıyordum.
Ee, <laughs> ben bir yetmiş boyunda normal bir <laughs> Türk erkeğiyim.
Genellikle araca binmeden evvel.
Ee, bir yetmiş boyuna göre kafamla tavan arasında bayağı bir mesafe olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda bacak boyumla da ileriyle ilgili bayağı mesafe olduğunu düşünüyorum. Onun dışında arabanın içi bayağı geniş ve ferah. Ali Bey'in söylemek istediği
Arka, arka taraftaki mesafe şu anki hiçbir arabada, araçta yok diye düşünüyorum. Bu mesafe uzun yolculuklarda çok rahat edilmesini sağlıyordu. Hala da geçerli. Yeni araçlar daha da kısa ya da küçük, ol, e, kompakt diyebileceğimiz şekilde olduğundan dolayı bunun zaten özelliklerinin en büyük özelliği arka mesafesi diyebilirim.
dar. Aynen öyle. Arabamızda bir ekstra özellik olarak çift bölge klimamız mevcut. Soğuk, sıcak. Aynı zamanda ön arka e, şeylerimiz de var. E, koltuk ısıtmalarımız ve kapı altı ışığımız mevcut. Evet, şimdi arabamızın ön koltuğuna oturduk. Ee, az önceki gibi burada da bizi karşılayan e, otomatik e, koltuk ileri geri yatırma, başlık yukarı aşağı için şeylerimiz var. Burada V yüz kırkın unutulmaz sağında saati, hız göstergeleri, yağ göstergesi gibi gibi, benzin göstergesi gibi güzel detayları var. Onun dışında e, burası gerçekten bir uçak kokpiti gibi. Buralarda e, gözlerimiz var. Bunlara bastığımızda açılıyor. Onun dışında burayı kapattık. Aynı şekilde torpidomuz var. Buraya bastığımızda açılıyor. Onun dışında buraya geldiğimiz zaman dörtlü lambamız, e, koltuk ayarlamamız tekrar. Aynı zamanda merkezi kilit sistemi bin dokuz yüz doksan altı model bir arabada mevcut. Onun dışında dijital kli-, e, klimamız var. Dijital klima da şu an hala belli başlı markalarda, e, olmayan çok ekstrem doksan altı modele göre önemli bir özellik bence. Teybimiz sonradan takılma. Onun dışında, e, buraya baktığımız zaman vitesimiz burada dört yazıyor ama, e, bin dokuz yüz doksan altı modellerde, e, beş ileri şanzıman, vitesli şanzıman kullanılıyor. Aynı şekilde ön arka sağ sol, e, cam açmamız, ayna ayarlamamız. Burada aynı şekilde, e, arka perdemizi yukarı aşağı indirebiliyoruz. Aynı zamanda da bu modelde yine ekstra bulunan özellik, e, park sensörüydü. Onun dışında arabanın iç detayları bence inanılmaz güzel. Hala, e, iki bin yirmi bir arabalara taş çatlatacak bir, e, hem iç hem de dış, e, görünüşü var. Evet, bu arabada ekstra özellik olarak, e, el freni değil ayak freni var. Arabamızı çalıştırıyoruz gösterme amaçlı. Ayak frenimize basıyoruz. Gösterebilir miyiz şurayı? Işığımız yandı. Şimdi geliyoruz buradan. El frenimizi boşa atıyoruz çekip.
Gösterelim. El frenimizi indirmiş bulunmaktayız. Ayağımız frende. Yola çıkalım bakalım. Arabamız da güzel bir araba. Yalnız gaza dokundurtan bir araba gerçekten. Öncelikle nasıl denir? Bu arabada oturmanın hissi çok başka. Açık söylemek gerekirse. Yani bu arabada oturuyorsan o keyfi seziyorsun. Ya gaza bir dokunmanda bile senin keyfini yerine getiren bir araba bence açıkçası. Aynı zamanda yaylanması falan gerçekten. Onun dışında bu araba hakkında bahsedecek e, olursak nelerinden bahsederiz? E, üç nokta iki atmosferik yanlış hatırlamıyorsam bir motoru var ve ciddi anlamda bayağı yakıyor benzinli. E, genellikle çoğunluk L P G'ye dönülüyor. Türkiye'de e, L P G'li daha çok kullanılıyor. Ya mantıklı olan da aslında bir nevi odur. Çünkü L P G'ye dönmediğin takdirde ki L P G'li hali bile çok yüksek meblağlara e, dayanıyor. Mesela bu araç için bahsedelim. yüz kilometrede şehir içi yirmi litre mazot yakıyor. Şehir dışı on beş litre yakıyor. Yani ciddi anlamda yüz kilometre için yirmi litre çok üst düzey fazla bence bana göre. Onun dışında e, konuşmamız gereken konulardan bahsedersek, e, ciddi anlamda böyle ağır bir arabaya e, böyle bir direksiyon, yani şöyle şöyle rahat rahat çevirebildiğim bir direksiyon var. Ve bu ciddi anlamda ben e, böyle bir direksiyon beklemiyordum. Adeta yani bildiğiniz yat, gemi dümeni çevirir gibi böyle rahat rahat çevirebiliyorum. Çok kolay, sürüşü de tahmin edebiliyorsunuz ki rahat bir arabadır. Aynı zamanda biliyorsunuz bu arabada yıldız söz konusu. Yıldız böyle yolu ortalıyor gibi sana bir güç veriyor. Hani diyor ki ben buradayım, hani ben buradayım diyor. Onun dışında ciddi anlamda güzel bir analoğu var bu yaşa göre. Öyle. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Peki bu araba hakkında benim yaşıma gider mi denirse gitmez tabii. Daha çok e, böyle yaş kesimi kaç yaş olur? elli altmış ya en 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 düşük kırk yaşındaki insanların altına gidebilecek bir araba. Tabii yirmi yaşında biri de, genç biri de sürebilir ki benim hayallerimden biridir. Böyle bir arabam olsun açıkçası. Ve ciddi anlamda hani böyle bir gaza dokunduğunuzda o gazın hevesini veriyor. Bu sesi bile yeter, belki duymuyorsunuz ama falan yani.
Ciddi anlamda çok hafif bir direksiyonu var. Bu hafif direksiyon insanları rahatsız etmez yani, neden bu kadar hafif? Ama ben e, tahmin ediyordum direksiyonun hafif olacağını böyle bir arabada sürmeden önce. Ama gerçekten beklediğimden çok çok üst düzey daha hafif bir direksiyon söz konusu. Onun dışında dediğimiz gibi modları var arabanın, beş vites, beş ileri. Onun dışında öyle yani. Güzel bir araba. Desek ki gaza bir dokunalım. Gerçekten gidiyor araba. Arkada <laughs> çekim yapacak araba var. <laughs> Basıyor ama gelemedi. <laughs> Çok iyiymiş ya gerçekten. Böyle bir arabam olmasını isterim. Şu an aynı zamanda hiç gaz falan basmıyorum. Araba kendi rolantide gidiyor. Ve burada hani yaktığı şeyi görüyorum. <laughs> İçim gidiyor. Onun dışında zaten kasisleri hissetmiyorsunuz. Böyle tık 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 hemen oluyor. Çok kısa süreli atlıyorsunuz kasislerden. Ya atlıyorsunuz da değil. Kasiste böyle düz yürürmüş gibi. Normal arabalar gibi değil mesela. Mesela zaten gaz sesi adamı bitiriyor. Yani yol tutuşu olarak falan birebir. Uzun yolu böyle bir arabayla yapmak ister misiniz derlerse yapmak isterim. Böyle bir arabayla böyle bir uzun yol yapmak isterim. Ciddi anlamda uzun yolu böyle bir arabayla yapmak isterim. Çünkü araba yani diyor ki ben buradayım ve aynı zamanda da hani bende rahatlığı hissedebilirsin gibi. Rahat, rahatlık açısından. Zaten en başında şurada gördüğünüz Mercedes amblemi adamı başka alıyor, başka yerlere götürüyor. Tabii hal ve durum böyle olunca kazaları olur mu bu arabaların bilmiyorum. Mesela virajı çok rahat döndü. Zaten süratli değilim ama yani ciddi anlamda keyif veren bir araba. Hani e, sürmeyi çok çok isteyeceğiniz bir araba bence, şahsi kanaatim. Ve arabanın iç dizaynı olsun, buradaki ahşap detaylar ya da arabanın işte gaz basımı, freni, frendeki geri geldiğindeki sertliği falan çok üst düzey. Ve bununla beraber de e, keyif veriyor insana. Bu keyif de yani araba tutkunları için biçilme, paha biçilmez bir keyif yani mesela.
Aynı zamanda araba yani böyle geminin içindesiniz gibi, böyle çok büyük bir şeyin içindeymişsiniz gibi bir hissiyatı var. Ve bu hissiyat gerçekten çok keyif verici. Aynalardan falan mesela arabanın arkasını görüyorum ama göremiyorum yani, öyle düşünün. Aynı zamanda tabii e, bu arabalara e, opsiyonel e, bin dokuz yüz doksan, özür dilerim, opsiyonel değil. Burayı sileriz. E, bu araçlarda e, bin dokuz yüz doksan bir kasasından başlıyor bu arabanın kasası. bin dokuz yüz doksan sekiz doksan dokuza kadar e, bu kasa aktif faal olarak devam ediyor. Zaten kasası değişiyor ondan sonra. Ama bu kasada e, makyajlanması söz konusu. bin dokuz yüz doksan bir ile bin dokuz yüz doksan beş yılları arasında bir makyajlanıyor. Zaten ondan önceki e, kasalardaki arabalar S üç yüz yirmiler e, biraz e, motor konusu olarak dört ileri, burada beş ileri. E, dört ileri olması e, önemli ola-, yani şöyle diyeyim, ekstra masraf açıyor, motoruyla alakalı daha fazla sıkıntı çıkıyor gibi gibi gibi. E, hali böyle olunca doksan beş kasanın üstü alınması daha mantıklı oluyor. Ve bu araba doksan altı model. Keyfini veriyor yani arabanın. Ciddi anlamda. Tabii, e, bu arabayı aldığınızda, e, ilgi odağı olmayı da unutmayın. Yani geçen bütün arabalar bir itinayla bakıyor. Yani şöyle diyeyim, e, fiyat olarak değil, aynı marka olan arabası da bakıyor, olan bakıyor, yenisi ya da eskisi hiç fark etmez ama yine bakılan bir araba. Yüklenelim bakalım bu rampada ne olacak. Yüzü gördük. Yüzü görünce de bayağı keyifli oldu. Hiç fren yapmadan viraj döneceğim şimdi, bakalım nasıl. Oo, yalnız Mercedes farkı harbi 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 yıldız. Harbiden yıldızı gördün mü başkasını düşünmeyeceksin. Yıldız her zaman yıldızdır. Akıyor açıkçası araba, bayağı keyifli. Rampa mampa da zaten keyfinizi yerine getiriyor. Üst düzey yani. Hop. Virajı da biraz sert döndük. E on altı ne oluyor?